Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Speed Builders'a aynı şekilde devam ediyoruz canlar. Öncelikle video başladan Yusuf Emir. Canım, ben bu video kaç like izliyoruz?
Bu videoya 5000 like istiyorum.
Aynen öyle canlar, lütfen bu videoyu şöyle güzel 5000 like üstü atmayı unutmayın. Peki neden? Çünkü 5000 like üstünde SpeedBuilders serisi devam edecek. 5000 like üstü gelmezse SpeedBuilders serisi devam edemeyecek canlar. Lafı fazla uzatmayalım. Hadi videoyu geç. Evet Yusuf Emir, başlıyoruz başlıyoruz başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Şimdi şu chat'i bir temizle. Hop, ne geldi? Daha da ooo, bir dakika.
Oğlum oha, bu çok zor.
Dur dur, o kadar zor değil lan.
2 2 2. Tamam.
Basit la bu aslında. Dur, ben bunu direkt fullerim. Bak.
Oradan.
Şöyle.
Sonra kırmızı mıydı mavi miydi? Mavi.
Mavi mavi. Hop. Şöyle.
Tık tık. Bunu kır. Tamam.
Ha. Lan dur, koyamadım. Lan. Tamam. <laughs> Easy.
Kırmızı.
Oraya tuğla, o boşluğa tuğla, unutma.
Tamam tamam.
Ben kopya vereyim de sonra aman Yunus söylemiyor etmedi demesinler. Bir şey
Tamam tamam oğlum, yeter yeter.
<laughs> diyeyim mi? Yetiştirebiliyordun normalde.
Yeter hocam daha. 90 puan almışım oğlum, nereye Allah?
Tertemiz %100.
Ya.
Biz kolay kolay ölen insanlar değiliz. Kaybeden insanlar değiliz.
Ben hariç.
Sıkıntı yok.
Remember this.
Aa, Yusuf Emir!
Ne?
Hatırladın mı bunu?
Hayır.
Minecraft Pocket Edition'da eskiden şey yapamazdın. Ne böyle portal yapamazdın.
Tamam.
Bu portalı böyle yapardık biz.
Bu ne portalı ki oğlum?
Cehennem.
Nasıl?
Bunu yaptığın zaman cehennemdeki yaratıklar spawn oluyordu ana dünyaya.
Oha oğlum.
Ama ben bunu yapmayı unutmuşum bu arada.
Ben bunu bilmiyordum ki zaten yapımını da. Şu anda yapamıyorum.
Nasıl yapılıyor bu? Ben bunu yapamadım bu arada.
Ben de yapamadım ki oğlum.
Ben yapamadım, unutmuşum ben bunu ya.
Oğlum ben kaybettim galiba.
Yok be, kaybetmezsin.
Yok yok, ben gittim. Ben gittim.
56 puan.
16 puan.
Aga be.
Ya nesi yanlış ki dayı bunun?
Nesi doğru ki lan?
<laughs>
<laughs> Nesi doğru? O Amerikan futbolu.
Ya git bak, şaka mı bu?
Ağlama ağlama.
Lan git Allah Allah ya, ağlama değil oğlum, bu ne ya? Ben eğlenince böyle kolay şeyler geliyor.
Zombi. Basit basit, easy bunlar, easy easy. Bunlar bizim için çerez başkan. Aha, yandık. Bir yerde bir hata yaptık ama. Heh, perfecto. Aa, işte bu. Pitbull'de zeka seviyenizi arttıracaklar.
Beni gelişmiyor. <laughs>
İşte o yüzden. <laughs> Sen o yüzden alıyorum bu videoyu.
Ya al işte.
<laughs>
Gelişmiyor oğlum. Benim bak 16 yaptım ya.
<laughs> Ben sıfır yaptım. O yüzden bir şey de diyemiyorum çocuğa zamanında. Ben direkt sıfırla siftahımı yaptığım için. Ve elendi. Tertemiz. Tertemiz. Bu biraz sıkıntı gibi.
Ya bu gayet zor. Gayet zor bir şey bu. Bu ne oğlum?
Bu bayağı zor oğlum. Bu ne lan?
Aa, iz, iz var. Bu ne lan böyle?
Lan bilseydim renkleri ezberlerdim sadece.
Bu ne ya? Bizim zamanımızda böyle çizgiler yoktu.
Bunun devamı neydi? Bunun devamı ne? Şu beyazdı, bunu hatırlıyorum. Devamı bu da beyazmış. Tamam. Devamı. Burası kırmızıymış.
Murat biraz <laughs> bir kopya mı çekiyorsun adam?
Evet. Burası sarıymış.
Kopyacı. Murat gel yap işte ya. Büyük zaten bunlar yapamıyor zaten.
Evet, yapamıyorlarmış.
Yani.
Yani ben yaptım ya. Ben tamam, bu kaybetmem ben bunu.
Ya şimdi var ya 0 falan ver, çok komik gülerim ya.
Ben bunu kaybetmem oğlum. Kırmızı sarı bir dakika, az önce ben doğru yaptım. Bir dakika.
Oğlum.
Bana perfect vermedi.
Hayır oğlum, sarı ile kırmızıyı farklı yere koymuşsun.
İşte ilk daha değiştirdim ben onu az önce. Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Aa.
Yapılır gibi ya. Emin değilim ama.
Yapılır oğlum, bunu yapamıyorsan yani.
Perfect.
Git. Tamam yani.
Video çekme sen ya.
Yani video çekme oğlum ya harbiden.
Tamam, güzel güzel.
Bunu yapamıyorsan.
Yapacağız. Başaracağız. Birinci olacağız. İçinden geçeceğiz.
Ben yine ilk üçe gireceğim büyük ihtimal çünkü elen adam çıkacak. Üçüncüden daha çıkamadım ya, hep üçüm ben.
Sen niye yapıcı oluyor? Ben onu çözemedim. Oyunda durman
İnsanlar çıkıyor ya, o yüzden beni direkt 3 yapıyor oyun.
çok saçma ama ya.
Yani.
Oğlum bu çok basit lan.
Oğlum bu ne oğlum? Oğlum bu şaka mı? Bana gelene bak ya. Bak şunu fark ettim. İlk başta bir tane ortanın böyle zorluğu bir şey katıyor. Böyle zor bir şey veriyor ki eğlensinler diye. Kolay. Yazıklar. Puh. Yazıklar olsun be.
<gasps> Vallahi çok kolay geliyor şu an, bir dakika.
Aa bu da kolay.
Evet, bu da basit. Kaç blok sadece? 1, 2, 3, 4, 5, 6 blok.
Oğlum o magmanın ağzına yazan okudun mu?
Ne?
Magmanın orada arkada bir şey yazıyordu. Okudun mu onu?
Yo.
Dur sen yap, tekrar okuyacağım. Aa bak geldi, bak geldi, yazı geldi. Gel bak buraya oğlum, bir yazı geldi buraya.
Ha, ne yazısı?
Aa, bir bak, bir yazı var burada.
Nereye bakayım?
Arkada arkada bak bir tane yazı var. Bak şurada bak.
Yok. Yok.
Kanala abone olup like oğlum.
Hayda.
Kanala abone olup like atmayı unutmasınlar yazıyor ya.
İşte bu. Gördüm gördüm falan böyle. <laughs>
<laughs> Herkes mi yaptı oğlum bunu?
Güzel.
Adam son saniye yaptı ya.
Easy oğlum, bu easy. Bu ne oğlum?
Yağlı bıçak.
Çok basit, niye böyle? Bu niye bu kadar basit oğlum?
Yani anlamıyorum ki, bir de zeka seviyesi ölçüyor falan diyor. Adamın yaptığı build'e bak.
Zeka seviyeni ölçüyor demedim. Zekanı güçlendiriyor dedim, hafızanı.
Ha. Evet, o doğru bu arada. Hafızam güçlü ama ben de hafıza yok.
İşte yani bak, onu bile beceremiyorsun.
<laughs> Ben de hafıza yok.
Aa, seni bölgeye atlayamadım.
Bırak lan bölgemi.
Diğeri de yapsın bize.
Oğlum biraz zor ya, zor sorun da adamlar yapamasın ya. Bu ne düşünüyor şu an? Oğlum şaka mı bu?
Ne yapıyor o?
Oğlum bu hep son saniye yapıyor ya bak bilerek lan var ya.
Oğlum bunlar ne? Aşırı basit.
Oğlum bunu niye şu an oyun bu? AirPod mu la bu?
4.5.
Adam 4 saniyede yaptı ya lan.
Oğlum niye bu kadar basit? Bir dakika. Yeşil kahverengi mor. Yeşil kahverengi mor. Yeşil kahverengi mor.
Yeşil, kahverengi, mor, kahverengi, yeşil, yeşil, kahverengi, mor, mor, kahverengi, yeşil, yeşil, mavi, mor, kırmızı, kırmızı, yeşil, mavi, mor, mor, mavi, yeşil, kırmızı.
Yeşil kahverengi mor. Ben senin gibi değilim. Sen rahat ol. Sen rahat ol.
Ya ne alakası var?
Ben
Ezberlemişsin ki. Bende ezberleme yeteneği yok. Mor, kırmızı, mavi.
bitti lan benim. Sen neyi sayıyorsun? <laughs>
Bak ikisi arasında fark var. Niye biliyor musun? Çünkü benimki 4 tane renk olduğu için bunda 2 renk var zaten. Yani buraya yeşil, buraya mor yapsan direkt anlıyorsun.
Yeah.
Benimki daha zor. Zor bir şey var. Bak bunu da eğlenecekler bence. Bunu da ben bak kim eğleneceğini de söyleyeyim. Ben buna Geograph Book'u eliyorum. Geograph Book.
Bir dakika.
Nasıl okunuyorsa.
Bu hangi renk? Ben kilitlendim.
Sen beni görebiliyor musun? <laughs> Adam o kadar şey ki. Sen beni görebiliyor musun şu an?
Göremiyorum.
Ya.
Oğlum sıkıntı var yalnız.
Seni mi? Kimse yapamadı ha. Harbiden harbiden o mu eğleniyor lan yoksa? Geography Book mu eğleniyor? Bakalım.
Aa, ortası buna şeymiş.
Kaç puan?
73.
Kafi. Bakalım. Ya, ileri görüşlü ya.
Geographic book.
Bu çocuk. Şimdi eğlenecek isim söyleyeyim.
Evet.
YunusLP.
Hadi bakalım. Oo.
İyi ilk üçteyim be.
Köşeler
Adam çıktı.
mor, tamam. Köşeler mor. Köşeler mor. Onu bilsem yeter. Ötesi çok önemli değil zaten.
Bu adam seni yener ha.
Ayıp oluyor ama abin oynuyor burada ya.
Bu adam seni yener.
Yes. Hadi. Yetiştireme be. Yetiştireme.
Ama yetiştiremedim.
Aaaa! Koyduk mu?
Burada bir hile var.
Yusuf Emir bir blok koyamamış sadece adam.
Ah be oğlum. Ah lan.
Aa, GG.
Ve zaten birinci olamazdı büyük ihtimal. Yine ilk üçteyiz be.
<laughs> Güzel güzel.
Ya.
Hadi diğer ele geçelim. Evet geldik.
Buranın ortam biraz daha böyle şey.
Naif.
Sakin. Naif artık ne deniyorsa. Oğlum bak. Bak bir şey söyleyeceğim bak.
<laughs>
Ama harbiden bak. Bak bir şey söyleyeceğim bak. Bak konuşursam çok ağır konuşurum bak şakasız.
Of, kol gibi geldi.
Bu şaka mı bu?
Hiç etik bir cümle kurmadım ben ya ama harbi kol gibi geldi ya.
Yani konuşursam çok ağır konuşurum. Şaka mı oğlum bu?
Of. Ben bir tane eksik yaptım, bir dakika. Of çok iyi ya. Aslında o kadar zor değil gibi be.
İyi falan değil. İyi, hiç iyi değil, tamam mı? Yani ben nasıl 20 ya bu ya bunu 20 saniyede yapman imkansız.
Nasıl fullledin lan?
Si oradan ya. Benden bu kadar oldu.
Aa, ben de
Ben bir şey yanlış yaptım.
ben mi eğlendim lan yine?
Ben bir şey yanlış yaptım. Neyi yanlış yaptım?
Bu nasılmış?
Yetmiyor ki blok sayısı.
Aa, yetiyor yetiyor yetiyor.
94.
92. Easy.
94.
Easy. Eğlenmedik ya çok şükür.
Adam bir de Twitch.
Biraz kolay yapın da.
Of of.
Ya oğlum.
Aa, Ali yapmıştı bunu zamanında.
Oğlum bu şaka mı? Ben bunu yapamam ki.
Ali'ye buradan selamlar. Ben bunu yapabilir miyim? Ben yapmam. Aa, kaybettim. Gitti.
Ben bunu yapamam bu arada. Ben bunu harbiden yapamam.
Bir dakika, nasıl yapıyoruz lan bunu? Bunun suratı nasıl? Ne ara yaptınız lan?
Oğlum bu adamlar inanılmaz.
Adam koyun yapıyor.
Bu adamlar inanılmaz. Popoyu yaptım arkaya. Var mıydı onu da bilmem. Oğlum benimki çok kötü oldu ya.
Yusuf Emir elendi harbiden bu arada.
57.
85.
Oo!
Oo. Yusuf Emir var ya, dualarla yaşıyor şu an.
Vallahi dualarla yaşıyoruz ya. Oğlum bu bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Yusuf Emir niye böyle gülüp duruyor?
Bir de hani harbiden bak bu normal değil çünkü bu şaka mı oğlum, ben bunu nasıl yapayım?
Ya Allah'tan çevresini göstermiş.
Oğlum çevresini ezberledim ki ben zaten.
<laughs>
Ya ezberlediğim yeri verme bana ama ya.
Of, çok iyi, yemin ediyorum çok iyi ya.
İyi falan değil. Hiç iyi değil hem de.
Perfecto. Yusuf Emir göğe yükselen ağaç yapıyor.
Öyle.
Var artık toprağa doldur da puan al.
Öyle yaptım öyle.
<laughs> Bu arada elendin ha.
Dur tık tık tamam.
Herkes perfect yaptı, bir sen yok.
Nasıl?
Evet.
Nasıl?
<laughs>
90 puan.
Sen elendin sen.
<laughs> Nasıl? Ya böyle bir şey. Ya sen oradan. Ben böyle bir şey görmedim bak.
Herkes elendi.
Harbiden bak bak bak. Bak 3 tane tur oynadık tamam mı? Üçü de zor.
Bu ne lan?
Ya ben eğlendim diye mi kullan? Bu ne oğlum? Eğlendikten sonra yaptığı şeye bak. Aa!
Kırmızı, turuncu, sarı, mavi, mor, mor.
Oğlum <laughs> bu ne lan böyle, adam kopya yazdı. Dur bakayım ben bir. Bu yapmış. Morla iki mor yan yana. İki sarıyla mavi yan yana. Oğlum morla iki mor yan yana.
Heh. Yo ben bak aşağı yazdım zaten.
Ya ben olmasam yani.
Bak bak çete bak çete. Kırmızı, turuncu, sarı, mavi, mor.
Onu gördüm, onu dedim zaten.
Ben oradan okudum da şey, beyazı yanlış yere koymuşum. Aa, o elendi abimiz. 5 saniye. Ne? Elememiş. Ne? Nijerya. Hani Nijerya bayrağıymış. Ben bunu yaparım başkan. Hayır, ne ara fulllemiş olabilirsin? Daha blokları koyma sürem o kadar değil.
Oğlum bunlar inanılmaz vallahi bak harbiden. Herifler manyak.
Oğlum olimpiyat birincisini mi getirdiniz karşıma?
Olabilir, olabilir.
Oğlum adam çok hızlı yapıyor. Aa, Kirby. Ha, Kirby.
<laughs>
Dur. Yaparım. Yaparız. Allah'ın izniyle.
Yaparız.
Babayı yaparsın der gibi dedi.
<laughs>
Öyle. Tamam. Perfecto. Oğlum biz sonsuza kadar gideriz böyle. Abi blokları yetersiz buldu galiba. Hadi yapama lan. Elen bari. Elendi. Bir kişi elendi. Kör kirbi yapmış.
Ha, bir kişi elendi bakayım. Evet.
Kör kirbi. Kör kirbi.
İki, aynen iki tane şey koyamayı unutmuş.
Of oğlum bu ne lan? Gerildim ha. Of tamam. Burada sağ ve sol köşede. Ha. Tamam bunu yaparım ben.
Ya oğlum bak, bana bir yaptığına bak, bir buna bak, harbiden bak kafayı yiyorum diyeceğim de bu biraz zor gibi sanki.
<clears throat> Şöyle.
Bir şey söyleyeyim mi bak. Oğlum oha şunun hıza bak. Oğlum bu herif var ya bak. Bu herif normal değil. Bu herif normal değil. Bu herif var ya Oğlum ben inanılmaz hızlı bak, ben bu kadar hızlı yapanı ilk defa görüyorum.
Herif asılıyor, herif asılıyor.
Oğlum bir tek sen yapamadın şu an.
<laughs> Yaparım. Oğlum benim.
Ben bu herifi izleyeceğim, dur ben bu herifi izleyeceğim. Abi oğlum bu az önce de geldi.
Ayıptır söylemesi, elime verecekler oğlum, bu ne ya?
Bunun arkasında yazıyordu değil mi?
Bu ne oğlum, elime verecekler bunlar.
Ben bu herifi izleyeceğim dur.
Makro falan mı basıyor acaba?
Şuraya inanılmaz hızlı ha. Olabilir, bir söyleyeyim mi? Olabilir bu arada.
Lan yürü git.
Oğlum çok hızlı. Diğeri de yaptı ki bir tek sen yapamadın.
Dur
Aa diğeri yanlış yaptı. Ya doğru yaptı.
ben yetişirim de. Ama yavaş yapıyor.
Sen ya oğlum bunlar çok hızlı. Manyak bunlar.
Hayatımın en heyecanlı maç bu olabilir bu arada.
Oğlum ikisi de çok iyi yapıyor. Hayır yani biri de değil. Sen var ya burada üçüncüsün oğlum, çok belli artık. Senin gücün yetmiyor. Sen artık yaşlandın.
Hayır. Ben yeneceğim, kafaya koydum. Tamam. Bir şey eksik yaptım. Tamam. Uf. Oğlum bu ne?
Oğlum bitmiyor, bitmiyor. Oğlum çok tatlı bir şey. Bunu var ya bak, senin yapman bunu imkansız.
Oo!
Ben bu herifi bak. Ben sadece bu herifi izleyeceğim. Ne bunun adı? Simon Play'i izleyeceğim. Manyak oğlum bu. Oğlum bu var ya. Oğlum kaç bu var ya harbiden. Sülaleyi yani.
Oğlum ya.
Oğlum manyak bu herif. Bu hız ne?
Moralimi niye bozuyor? Bir dur lan.
Oğlum oha. Aa bir şey yanlış yaptı. Lan gözü koş çabuk. Elendin. Elendin ki. Göz öyle değil ki oğlum. O burun ne? Elendin.
Aa, burnu bir tık dışarı koymam lazımdı.
Elendin.
94.
Aa! Oha! Oha! Simon gitti. Oha!
Dur lan, elim ayağım titriyor.
Ne yanlış yaptı o?
Bu ne lan?
Göremedim de. Oha!
Dur.
Oğlum benim de çok iyi ki.
Ya ama ben adayı ezberledim. Ya oğlum ya.
İnanılmaz çekişme bak nasıl kopya çekiyor çaktırma. Oğlum sen var ya fenasın ha.
Dur oğlum ya, gerildim.
Bak bak nasıl bakıyor. <laughs>
Dur oğlum, ortam zaten gergin.
Adam var ya son anda doğruyu yapsa var ya çok güzel olur. Aa.
Perfect yaptı. Perfect yaptı.
Elendi.
Ya hayır ya.
Ve yine üçüncüyüm be.
Of canlar.
Simon'ı geçtik.
Biz bu videoyu bitirelim. Karşıdaki eleman da helal olsun, makine gibi yapıyor.
İnanılmaz, inanılmaz harbiden.
O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.